Benim kıymetli öğrencilerim, çarpanlar ve katlar konusunun üçüncü dersiyle aralarında asal sayılarla tekrardan karşınızdayım. Şimdi ilk iki derste arkadaşlar ne görmüştük? Çarpanlara ayırma, çarpanlar ve katlarını bulma. İkinci derste ebobekok konusunu gördük. Bu derste de aralarında asal sayıları göreceğiz. Aralarında asal sayılar arkadaşlar ismi itibariyle asal sayılarla karıştırılıyor. Burada bir yanılgı var. Aralarında asal sayılarda arkadaşlar asal sayıları birbirine karıştırmayacağız. Şimdi anlattığım zaman daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi asal sayı dediğimiz şey arkadaşlar birden ve kendisinden başka bölen olmayan sayılardı. Evet, ama aralarında asallık birden fazla, yani iki ya da üç ya da daha fazla sayıların arasında aranan bir şey. Yaptığımız şey şu. Mesela burada sekiz ve on iki sayısını vermiş. sekiz ve on iki sayısına bakıyoruz. Bu ikisini de bölebilen ortak bir sayı var mı? iki mesela bölüyor. Hatta dört de bölüyor. Her ikisini ortak bölen sayılar varsa arkadaşlar bunlar aralarında asal değil diyoruz. Yani bunlar anlaşabiliyor. Aralarında asallık yok. Bunları ikisini de bölebilen bir sayı var. Ama dokuz ile yirmi sayısını düşündüğünüz zaman dokuz ve yirmi sayısının bölenlerini düşünün. bir, üç, dokuz. Bununki bir, iki, dört, işte beş, on ve yirmi. Bakın ortak bir bölen var mı? Hocam var. bir var. Heh, işte tanım buradan geliyor. Diyor ki birden başka ortak böleni yoksa iki sayının bu sayılar aralarında asal sayılardır diyoruz. Şimdi burada birkaç bilgi var. Bakalım. Bir bütün sayma sayılarıyla bir bütün sayma sayılarıyla aralarında asaldır. E, o zaman bir bütün sayma sayıları aralarında asalsa o zaman bir birle de arasında asal olmuş oluyor değil mi bu mantıkla? Asal sayılar aralarında asaldır. Evet, çünkü yedi ve on birin ortak böleni olması mümkün değil. Çünkü bu bir ve yediye, bu bir ve on bire bölünüyor. Ardışık sayılar da aralarında her zaman asaldır. Çünkü ardışık sayılar arkadaşlar ortak bölen bir sayı bulamazsınız. Aralarında asal sayıların E B O B'ları her zaman birdir. Ekokları da her zaman bu sayıların çarpımıdır. Şimdi x ve y aralarında asal sayılar olmak üzere diyor. X bölü y'yi on bölü on sekiz vermiş ve x artı y kaçtır diyor. Diyorsunuz ki hocam aralarında asal demiştiniz ama on ile on sekiz arasında asal değil. Ne yapacağım? on ile on sekizi aralarında asal yapmak için sadeleştireceğim. ikiye böldüm beş. ikiye böldüm dokuz. Artık x'e beş, y'ye dokuz diyebiliriz. X artı y'yi sorduğu için de ya da sormamış. Bakıyorum. X artı y'yi sormamış ama evet, x artı y'yi sorduğu için de arkadaşlar cevaba on dört diyoruz. Şimdi bu sayılar aralarında asal mı demiş. Bakalım bir ile on altı, şey bir ile altı bir bütün sayılar arasında asaldır. Ardışık sayılar arasında asaldır. Bunlar üçe bölünüyor, aralarında asal değildir. Bunlar da üçe ve dokuza bölünüyor, aralarında asal değildir. yediye bölünüyor. Arkadaşlar bakın bunlar da yediye bölünüyor. Şöyle gidelim. on bire bölünüyor. Her ikisini bölebilen bir asal sayı, şey, her ikisini bölebilen bir sayı göremedim. kırk dört ve kırk yedi aralarında asaldır. otuz dört ve elli yedi bu on yedi çarpı iki, hemen kontrol edelim. Bu da on dokuz çarpı üç. Gördüğünüz gibi ortak bölenleri yok. Bunlar da aralarında asaldır. Bunlar on üçe bölündüğü için arkadaşlar aralarında asal değildir. Şimdi yukarıdaki soruya benzer bir soru. Hemen sadeleştiriyorsunuz. Hocam bu ikisini bölen sayı ne var? iki var. ikiye böldünüz. iki bölü dokuz. O zaman x'e dokuz, y'ye on iki dersiniz. Topladınız. Cevaba da yirmi bir dersiniz.
Evet. X artı bir ve y eksi üç aralarında asal sayılar olmak üzere diyor. Dikkat, x ile y demiyor. X artı bir ile y eksi üç diyor. O zaman bunları sadeleştiriyorsunuz. Böldünüz dokuza. Bu üç oldu. Bu beş. Yani x artı bir üç. Yani y eksi üç beş. Buradan denklem çözerseniz x iki. Buradan da y arkadaşlar sekiz gelecektir. X çarpı y'yi sorduğu için de cevabı direkt on altı bulabiliriz. Şimdi soru tiplerini tanıyacağız burada. Hemen şuradan başlayalım. İki basamaklı altı A sayısıyla on beş sayısı aralarında asal ise. Şimdi on beşi bölen ne var? Düşünelim. üç ve beş var. Yani on beşin asal bölenleri üç ve beş. O zaman ben buraya yazacağım altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz sayıları üç ve beşe bölünmemesi lazım. Şimdi altmış beşe bölündü gitti. altmış üç üçe bölündü gitti. altmış beş beşe bölündü gitti. altmış altı üçe bölündü gitti arkadaşlar ve altmış dokuz da üçe bölündüğü için bu da gitti. Dolayısıyla burada A yerine yazabileceğim rakamlar bir, iki, dört, yedi ve sekizdir. Yani bir, iki, üç, dört, beş adet rakam yazabiliyoruz. Yine benzer bir soru. üç ile B iki basamaklı sayısı aralarında asal ise B yerine yazabilecek sayıların toplamı nedir? Hocam üçe bölünmesin yeterli. bir yazamıyorsunuz o zaman. iki yazabilirsiniz, üç yazabilirsiniz, dört yazamıyorsunuz. Çünkü kırk iki üçe bölünüyor. beş yazıyorum, altı yazıyorum, yedi yazamadım, sekiz yazıyorum, dokuz yazıyorum. Ve x yerine yazdığım, pardon B yerine yazdığım sayıları topluyorum arkadaşlar. iki ile üçü topladım beş, beş daha on, altı daha on altı, sekiz daha yirmi dört, dokuz daha otuz üç olacaktır. Hemen kontrol edelim. on, on altı, yirmi dört, otuz üç. Evet, doğru. Aralarında asal iki sayının çarpımı altmış ise bu sayıların toplamı en az kaçtır demiş. Hemen altmışın ne yapacağım? Çarpanlarını bulacağım. bire altmış, ikiye otuz, üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on. Aralarında asal olduğu için bir ile altmışı alabilirim. iki ile otuzu alamıyorum. üç ile yirmiyi alabilirim. dört ile on beşi alabilirim. beş ile on iki alabilirim. Ama altı ile onu alamam. Çünkü altı ve on aralarında asal değil. iki ve otuz aralarında asal değil. En az dediği için de ne yapıyorduk arkadaşlar? Birbirine en yakın sayıyı seçiyorduk. İlk derslerde böyle sorular çözmüştük. Yani toplam en az ne yapacaktır? on yedi yapacaktır. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şekildeki dairenin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçasıyla birbirine bağlanan iki daire içindeki sayılar aralarında asal olduklarına göre boyalı daireye yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi hocam aralarında asalsa mesela dokuz ile on beşin hiçbir bağlantısı olmaması lazım. O zaman ortaya dokuz ile on beşi yazamıyorsunuz. Yani dokuzu buraya yazıyorsanız on beşi buralara yazamıyorsunuz. Mecburen buraya yazıyorsunuz. Dolayısıyla kalan sayılar arkadaşlar on bir, on üç ve on yediyi buralara yerleştirebilirsiniz. Ortadaki sayının kaç farklı değer alacağını ve onların değerlerin toplamını sorduğu için de buradaki asal sayıları yani on biri, on üçü ve on yediyi ne yapabilirsiniz? Ortaya yazabilirsiniz. Bunların toplamını sorduğu için otuz, on bir de buradan geldi. kırk bir yaptı.
Evet, altı A ve B sekiz iki basamaklı sayılardır. altı ile A arasında asalmış. Hemen yazalım. B ile de sekiz arkadaşlar aralarında asalmış. altı A sayısı da B sekiz sayısından her zaman daha büyükmüş. Şimdi A ve B yerine ne yazabiliriz bakalım. altı ile arasında asal olduğu için altmış bir yazılabilir. altmış iki olmaz, altmış üç olmaz, altmış dört olmaz, altmış beş yazılabilir. altmış altı olmaz, altmış yedi yazılabilir. altmış sekiz ve altmış dokuz da alamıyoruz. B yerine yazabileceğim sayılar bire sekiz, iki alamam, üçe sekiz, dörde alamam, beşe sekiz, altıya alamam, yediye sekiz, dokuz alırım arkadaşlar bir de dokuza sekiz. Yani çünkü sekizin içerisinde iki çarpan olduğu için diğer sayıların içerisinde iki çarpanı olmayacak. Şimdi üçüncü şartı arıyorum. Neydi? Bu sayı bu sayıdan büyüktü. Yani altmış bir ile on sekizi alabiliyorsunuz. altmış bir ile otuz sekizi alabiliyorsunuz. altmış bir ile elli sekizi alabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ama yetmiş sekiz ile doksan sekizi alamıyorsunuz. Aynı mantıkla arkadaşlar altmış beş ile on sekizi, altmış beş ile otuz sekizi, altmış beş ile de elli sekizi alabiliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar altmış yedi ile on sekizi, altmış yedi ile otuz sekizi, altmış yedi ile de elli sekizi alabiliyoruz. Şimdi bu durumda A ve B kaç farklı değer alır demiş. Buradan A ve B'nin alabileceği değerleri bulmak için buradan A'mız yedi, buradan B'miz bir. Topladım sekiz. yedi ile üç topladım kaç yapar? on. yedi ile beş topladım kaç yapar? on iki. Bu sayılara dikkat edin. Kaç farklı dediği için aynı gelen sayıları bir daha saymayacağız. Buraya geldim arkadaşlar. altmış bir ve on sekiz. Yani bir ve iki, bir ve bir topladım iki. bir ve üç topladım dört. bir ve beş topladım altı. Buraya geldim. beş ve biri topladım altı. beş ile üçü topladım sekiz. beş ile beşi topladım on. Şimdi dikkat. Küçükten başlayalım. iki aldım, dört aldım, altı aldım, sekiz aldım, on aldım ve on iki aldım. Bakın aynı değerleri tekrar tekrar yazmıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı değer bulabiliyoruz A artı B için. Evet arkadaşlar, aralarında asallık kavramını da anlatmış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışın. Ha, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.